Taşıyan, yüklenen, sırtlanan anlamındaki sözcük, bu kelimenin kırık çoğulu fealetun kalıbından
حامل. حَمَلَةٌ.
hamele, taşıyanlar, sırtlananlar, yüklenenler. İslami literatürde kıyamet günü Rabbin arşını başlarının üstünde taşıyan sekiz melek Hamele-i Arş olarak bilinir ki Arapçasıyla
حَمَلَةُ الْعَرْشِ.
tabirindeki hamele bu fealetun kalıbındaki bir çoğul. Taşıyanlar, sırtlananlar anlamında. Yine dini kültürden hafaza melekleri tabirine de aşina olmalısınız. Peki buradaki hafaza sözcüğünün de aslında vezninde bir çoğul olduğunu biliyor muyuz?
فَعَلَةٌ.
Ah.
حَافِظ.
Hıfzeden, koruyan demek. Bunun çoğulu da koruyanlar, koruyucular, muhafızlar anlamında ve İslami literatürde kulu türlü belalardan koruyan melaike tayfasını tanımlar.
حَفَظَ.